Bismillahirrahmanirrahim. Sırrı Hafi kardeşimizin hesabından birkaç paylaşım okuyayım istedim. Cübbeli Ahmet hocamız buyurmuş ki hiç suçu olmadığı halde Yusuf hocanın yirmi bir yıl ceza alması için adalete baskı yapan başörtülü feministler sizin yatacak yeriniz var mı demiş. Allahu Teala Yusuf hocamızı da bir an önce çıkmasını nasip eylesin. Allah'ın evliya kulunu hapse koydular. Yıllar önce Hiranur Külliyesi'nde sohbetlerine giderdik. Çok muazzam bir hoca ya. Çok muazzam bir hoca. Böyle sohbet yaparken böyle hemen böyle böyle ağlaması hazırdı yani. Böyle çok duygulu bir hocaydı Yusuf hocamız. Ama ve lakin işte bazen imtihanın nereden geleceği belli olmuyor. Allahu Teala evladın da hayırlısını versin. Hayırlısını. Yani bir baba peygamber de olsa değil mi? Çocuğu iman etmeyebiliyor. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmedi. Dedi çıkarım ben yukarı dağa. Kurtulurum dedi. Oğlum yapma etme gel. Gel şu gemiye bin. Binmedi. Boğuldu gitti, kaybetti. Yani Yusuf hocamızın da imtihanı. Kız kaydı gitti yanlış adamların eline. Aile pemperişan oldu. Allah'ım Celle Celaluhu kalbi pamuk gibi yufka yürekli Yusuf hocamızın bir an evvel hapisten çıkmasını nasip eylesin. Amin. Yani yirmi bir ceza alması için adalete baskı yapan başörtülü feministler, sizin yatacak yeriniz var mı demiş Cübbeli hocam. Ahiret zor. Ahiret zor. Bu Yusuf Hoca yani altından kalkılmaz. Ona bu iftirayı atanlar, bu kumpası yapanlar sıkıntı. Cübbeli Ahmet hocamızın bir videosunu paylaşmış kardeşimiz. Hatta Cübbeli hocamızın kanalından Gazze halkını yetim bırakan Müslümanlar ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacaklar?
Hastanede entübe olanı bombalıyor. Kanser hastanesinde cihazlara bağlı olanı bombalıyor.
Yahudi kafiri. Acıma diye bir şey yok. Allahu Teala onları kahru maru perişan eylesin. Bu Yahudi milleti kadar bir rezil bir millet yoktur. Bu L G B T denilen pislik yuvasının da ana merkezi bu şey İsrail. Batması yakındır ama. Böyle bir zulüm görülmedi be kardeşlerim. Çoluk çocuk pemperişan, parça parça. Bugün bir tane WhatsApp dayanılacak gibi değil. Allah'ım yardım eylesin. Bütün İslam alemi de sadece izliyoruz. Elimizden gelen bir şey yok. Bilmiyorum ne olacak. Yani beş vakit namazlarımızdan sonra dua edelim kardeşlerim. Allah'ım Filistinli kardeşlerimizi kurtar, onlara yardım eyle diye. Yiyecek yok, içecek yok. Yani sıkıntı içinde sıkıntı. Evet. Cübbeli Ahmet hocamızın paylaşımlarından Sünnileri Yahudi ve Hristiyanlarla bir tutan Kasım Süleyman'ı zındığına şehit diyen ve Hazreti Ayşe annemize zina iftirası atan Şia'yı destekleyen içimizdeki ahmaklar guruhunu guruhu ne zaman uyanacak demiş. Uyanmazlarsa cehennemde uyanırlar. Cehennemde uyanırlar. Hazreti Ayşe annemize iftira atan bir insan acaba imanlı mı öleceğim zannediyor? Hey gidi hey. Her zamanki gibi rabıta mevzu paylaşımlar. Allah'ım bu işte de bir an evvel bir neticeye ulaşılmasını Rabbim nasip eylesin. Hakikaten başta Cübbeli Ahmet hocamızı ve ihvan-ı kiramı bu rabıta mevzusu çok meşgul etti, çok yordu. Cübbeli Ahmet hocamız bir senedir bas bas bağırıyor. İşte şöyle, işte böyle, Efendi Hazretleri bana bunu dedi, bunu söyledi. İşte rabıta Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a kadar bana devam edecek. otuz yediye ekleme yok. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a eklenecek diye Yani bir yazı paylaşıldı İsmail Ağa'da. Efendim başka da bir hocalar bir hadi toplanalım ya, bu Cübbeli Hoca bir senedir anlatıyor. Adamın canı çıktı, rabıta rabıta. Bir cevap verelim. Hocalar bir araya gelelim. Yani ihvan-ı kiram birbirine düştü. Kardeşlerim öyle bir mesajlar geliyor mesela bana. Ya bu var ya, bu çok can sıkı, sıkıcı bir şey. Konuştuğumuz zaman fitneci oluyoruz. Efendim ne yapalım kardeşim? Mahmud Efendi Hazretlerimizle gözümüzü açtık. Allah'ım ondan ayırmasın. Yıllardır efendim vefat etti. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. E Cübbeli Hoca vallahi billahi tallahi diyerek yemin ederek adam konuşuyor. Deliller sunuyor ortaya. Yani bir yanlışı varsa koca koca hocalarımız var. Bir sürü. Çıkıp, çıkıp açıklama yapsınlar ya da Cübbeli hocamızı çağırsınlar. İsmail Ağa'da toplansınlar efendim. Ya hocam sen böyle anlatıyorsun da e biz zaten biz de buradayız. Rabıtayı bozmuyoruz efendim. E, Efendi Hazretlerine devam edeceğini zaten diyoruz. Hem fikiriz. otuz yediye ekleme yok. Sorun nedir diye bir hani masaya yatırılsa yok. Yazı paylaşıldı. Ee, İsmail Ağa hakikaten de yani ders e, verirken e, ya da işte ihvanlara şey yapanlara Mahmud Efendi Hazretlerimize rabıta yapılacak diyorlar. Bunda, bunda sorun yok. Ama birçok büyük hocalarımızın bazı ses kayıtları ortaya çıktı. Hasan Efendi'ye de işte olabilir, yapılabilir değil mi? Hatta Cevat Karadağ hocamıza bir tane bir bayan aramış. Orada bir konuşması var, ses kaydı. Ee, işte bize heyet oraya da işte ona Hasan Efendi'ye de yapılabilir diye. İşte oradaki bayan da diyor ki e, hocam bu kaçak dövüş olmuyor mu diyor. Ya işte bize heyet böyle dedi diyor. Yani o an ben Cevat Hoca'nın o durumuna şahsen çok üzüldüm yani. Hoca ortada kaldı böyle. Yani üstten böyle, alttan böyle. Yani bir, bir irtibatsızlık var, bir dağınıklık var. Allah'ım tez zamanda bu dağınıklığımızı toparlasın. İşler iyiye gitmiyor yani. Çok büyük bir kitle ayrılmış durumda. Yani ne olacak bilmiyorum. Hepimiz üzüldük, hepimiz bu işe üzülüyoruz. Yani derim şeyimiz kalmadı yani, tahammülümüz. Bir an önce olsun bitsin diyoruz ama yok, yok, yanıt veren yok. Ne olacak bilmiyorum. Allah'ım iyi etsin. Kimseye bir şey demiyoruz. Bu saatten sonra zaten Cübbeli Ahmet hocamızın dediklerine biz Allah için itimat ediyoruz. Efendim, Cübbeli Ahmet hocam vallahi billahi tallahi diyerek yemin ederek böyle böyle olacağını Efendi Hazretleri bana söyledi. Bu şekilde devam edecek. Tamam, biz de inandık, o şekilde devam edeceğiz. Savunmamız bu. Yani bize kimse boşuna siz fitne yapıyorsunuz şu bu demesin yani. Adam çıkıyor, Hoca Efendi tezini koydu ortaya. E siz de çıkın yani tezinizi koyun ortaya. Hatta bak burada bir şey geldi. Çıksın bekliyorum çıkamıyor diyor Cübbeli hocamız. Sahi bunlar neden kaçak güreşiyor? Cevat Karadağ hocanın ses kaydı da kay, kaydında da soran olmuştu bu soruyu. Bunlar madem haklı neden çıkamıyorlar meydane? Her kim merdane çıksın meydana. Küçük eniştenin bile tırnağı olamaz bunlar ya demiş Sırrı Hafi.
Vekili çıksın. Bekliyorum erkeklerde. Rabıta mecrasını bulur, diriye rabıta yapılacak, kayan kayana desin. Çıksın. Bekliyorum. Ha çıkamıyor. Erkekler ortaya çıkamıyor. Çıksın. En büyük hocası, vekili çıksın.
Ya
Bekliyorum erkeklerde. Rabıta mecrasını bulur, diriye rabıta yapılacak, kayan kayana desin. Çıksın. Bekliyorum.
bekliyoruz. Cübbeli hocam diyor ki anlaşıldı ki biz Amerika ile savaşıyoruz. Kamuoyuna yansıtılmayan haberler, bilmediğimiz tehlikeler ve tehditler var. Toptan tövbe edilmezse Allahu Teala bazı kelleleri koparacak. Kapıya geldi dayandı. Dışarıdan kuşatıldığımız yetmiyormuş gibi içeriden de üsleri var. Allah'ım bu Amerika'yı, bu İsrail'i kahreylesin. Amin. Efendi Hazretlerimizin bir hikmetli sözü var da, namaz kılmayan adamın bütün dünyaya zararı vardır. Bir adam namaz kılmaza, biz namaz kılmıyorsak Yahudi İsrail'e bomba atıyor ya, bizim zararımız var. Eğer biz tövbe etseydik, Allahu Teala'nın ipine sımsıkı sarılsaydık, Allahu Teala'nın hemen yardımı gelirdi. Bu e, Siyonist kafirler cesaret edemezdi. Gücümüz kalmadı. Rabbim tövbeye muvaffak eylesin. Kardeşlerim, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. İhvanımız gerçekten çok dolu, çok üzgün. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Birkaç kelime olsun. Dertleşeyim istedim böyle. Aleykümselam, aleykümselam. Teşekkür ederim. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olunuz.